Merhaba arkadaşlar. Ünsüz yayıncınız geldi. Ya bugün ne yapacağım? Ya şöyle, ben normalde ünsüz yayıncınız normalde yayın açar bilirsiniz. Ama ben dedim ki niye sadece Kick'te yapayım ki TikTok'ta yapayım? Bir de YouTube'da adımımız olsun. Hani hayırdır? YouTube'da kimde, biz YouTube'da yokuz. Ondan sonra dedim ki Christmas ben eşittir yılbaşı ağacım. Yılbaşı ağacım kutulu ama ben onu halledeceğim şimdi şu küçük yardımcımla birlikte. Of, çok zormuş kız YouTube videosu. Nasıl çekiyorsunuz? Aşk infoları verin bana. Şimdi aklıma şey geldi. Çocuk konsola kaldıkça zart diye ısırıyor ya.
Bu kolun da garantisi var. Hatta kutusunda
Ama dur, kamerayı kendime ortalamam lazım. Heh. Bu arada burası benim odamın. Bak normalde şu arka taraf balkondu. Onu oda yapmışlar. Bu duvarı da kırmamışlar. Bir de burada kolon var. Hani odanın tam ortasında ben sığamıyorum. Tamam, şimdi açıyoruz. Bu arada bunu geçen yıl annem sürpriz olarak almıştı arkadaşlar. Canım annem. I love you. Ben de şey dedim hani sadece kurmayayım. Azıcık da konuşalım. Hatta kendime şurada bir not şey tuttum. Şimdi Christmas, yılbaşı. Ya yılbaşı aslında nedir biliyor musunuz? Barışma ayı ya da şey böyle. Yani bence yılbaşı ya Aralık ayında okul olmamalı. Çünkü insanlar bir gezsin değil mi yılbaşı böyle kıştırmış. Bu arada arkada azıcık Christmas efekti bir müzik. İşte açtım. Allah çıkmıyordu. Öncelikle böyle bir starımız var. Bu en başa put diye gelecek. Bunu şöyle koyayım. O da gözüksün. Niye gözükmesin ki? Abi bu ne be? Ne? Merdiven var. Ben ağacı açmak istiyorum ya. Üf, bu ne? Neyse biz ağacı açalım. Ay, dağınık da biraz. Ha, bu en başı herhalde. Herhalde kız. Bu en başı. Bunun sonu nerede peki? Ay açma yapacağım. Ha, burada sanki kız. Bu da ortası mıdır? Dip. Ortası mıdır? Dibi midir? Ne? O ondan. Ayağım ağrıdı kız. Bu da ayakçığımız. Şimdi ben normalde yılbaşı ağacını salona kurardım. Ama dedim ki hani dedim ilk video çekeceğim. O zaman bu tam burada olmalı. Şimdi burada da şey var. Şu demir ayak gözükmesin diye kapatmış şey var da böyle hediyeleri falan koyarsın. Şu işte ben ağaç düşünün. Şöyle işte. Tamam, bu da güzel. Yeterli abla. Öncelik bunda mıydı bu? Bunda herhalde. Şimdi ya kadraja sığmıyor ama yapacak bir şey yok yani. Ünsüz sonuçta, kim izler abi. Şimdi bunu açtık. Bu en sevmediğim tarafı ya. Üf. Annemden yardım mı istesem ben? Uf, ne kadar sıkıcı bir işlem. YouTube.
Telefon alabildim. Yani bu yılın bana tek artısı telefon alabildim. Bir de şey, takıntılık olduğum kişiyi unuttum. Ya unuttum derken artık öyle yani artık we don't talk anymore. Ya öyle bir konuş. Bu ağaç niye böyle oldu ya? Üf. Anne! Anne! Bir köşeden yayın mı açsaydım ama kameram yok ki. Telefonu kamera yapabilirim ama of, yok ya üşendim. Annem nerede? Anne! Anne bir gel. Bu nasıl olacak ya? Niye hiçbir işe yaramıyor? Dal açıyorum. Süslemesi ne kadar zormuş. Neyse buraları keseceğim zaten siz sıkılmayın diye. Ondan sonra 12 üzüm. Ya 12 üzüm genel olarak ne biliyor musun? Bir hurafe. Bir iç doldurulmuş ama boş bir şey. Ya yarayanlar var mıdır bilmiyorum ama bana genel olarak ne kattı? Sadece para kattı diyebilirim. O da bitti zaten. Ya Max bana kattığı şey para olabilir ya. Bu arada tişörtümün güzelliği. Billie Eilish. Seni seviyorum. Seviyorum seni yar. Gözlerim sana ağlar. Ah. Kız konu konuyu açarmış. Ben de konuyu açayım. Bakın bir arkadaşımdan çalmadım da ödünç aldım 2 senelik. Heartstopper. Nick ve Charlie bana bakın. Yeni sezonu acil çıkartın izleyelim. 1 ve 2'si var, 3 ve 4 Türkiye'de var mı bilmiyorum ama. Yani çok memnun ilerliyor ilişkileri ya. Çok hiç kavga yok mesela. Sadece son sezonda kavga gördük. Yani yakışıyorsunuz. Bak Nick. Nick yılbaşı ağacım hazır, gel buraya. Bak yakışma konusunda bir şey diyemem. Ya, tam yakışıyorlar mı onu da bilmiyorum. Biri British bir şey bir şey bir şeysi. Diğeri de siyah kıvırcık çocuk işte. Normal düz çocuk. Ha, çocuk dedim de benden 3 yaş büyük ama. Ya öyle çok bir şey değil yani. Favori çiftim falan değil ama yakışıyorlar yine de. Ben izledim bunu. Ondan sonra bir bağımlı oldum bu. TikTok'ta editlerim sonra full storylerimi attım. Siz görüyor musunuz beni ya? Üf. Şu aşağı tarafı görmedim, bomboş. Allah'ın cezası. Bir ağaç yapacağınızı doğru yapamamışsınız. Aşağıda bir iki dal ekleselermiş güzel olurmuş. Ondan sonracığıma başka ne olabilir? Arkadaşlar bir de ben hani bilirsiniz benim yayıncı olduğumu, bir ünlü bir yayıncı olduğumu. Ben diyorum ki böyle yılbaşında böyle webcam olan arkadaşlarımla böyle bir yılbaşımsı bir yayın. Ya ben böyle 10K takipçili yayıncı triplerine girdim de olmuyor. Ama denemekten niye zarar gelsin abi? İmkanlarım var yani, telefonum var, bilgisayarım var, modemim var. Açın abi yayını, ne olacak? Birimiz olmazsa birimiz olur. Parayı koyun yani. Güncel yayıncıların tek yaptığı iş oturup oyun oynamak. Bir de ekstra yaptıkları şey halı saha. Dünyanın en iğrenç aktivitesi bence. Yok ya, sarmıyor beni ya. Halı saha malı saha. Oturun kahvede dedikodu yapın işte. Bu arada birazdan size yakından çekeceğim zaten. Işıklandırayım da şunları. <gasps> Bizim ledimiz nerede? Aa, ledim nerede? Bakın. Bu ne ya? Kablo. Aa, ledimiz nerede acaba ya?
Bu arada oldu mu? Ya ufaktan anlaşılıyor, andırıyor. Abla sus biliyorsun. Şöyle yukarı şey yapayım. Şimdi yukarı takacağım. Nerede bunun yeri? Şu. Ha, buradaymış. Bir dakika. Ekran kapanıyor da ışık lazım. Burası işte, niye oturmuyorsun Allah'ın cezası? Hı. Niye oturmuyor bu, hayırdır? Heh, oturdu. Şükür. Bakın böyle video fikri aklıma damladı ya. Geldim eve direkt dedim ki ben bunu kurmalıyım. Ama ışığım yok ya. Of, çok saçma salak duruyorum ben size. Anladınız ama bunun amacını, tamam mı aldım? Bu arada Big Five izliyorum. Yani siz de bir izleyin yani genel kültür falan filan da. Ah. Şunu takıyorum. Niye görmüyorsunuz siz? Dik olun. Durun, bunu size göstermem lazım. Bakın. Ağacımız süper hızla devam ediyor. Ya açtım açmadım ama ben bunu annemle düzeltirim birazdan ya. Bu tarafları hiç açmamışım ya. Ben bunu ne zaman kaldıracağım acaba ya? Ben bunu hiç üşenirim ki annem kaldırır bunu. Bu arada oldu. Olduğu kadar olmadığı keder oldu. Tamam şimdi bunu aşağı alalım. Tamamdır. Şimdi bakın. Ben bir yapayım. Size bunun videosunu çekeceğim. Video çekeceğim derken ya ağacı bitirince. Ama şu an bir çüke benzemedi ya. Bu ne bu? Ha, bu bağlıymış ya. Bu bağlanıyor muymuş? İlk defa görüyorum. All I want to Christmas and I... Diğer bir konumuza gelelim. Alacakaranlık. Hani ben niye izlememişim Alacakaranlık'ı? Bu neymiş ya? Edward. Edward. Tamam, ben Edward'ım. Tamam. Ah Edward ah. Arkadaşlar. Bir genel kültür. Gidin izleyin. Hemen. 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 Hemen izleyin. Ben de bir öncesinde dedim ki burada da vampir ne kanka. Öldük mü ya yani? Hani buna mı düştük? Buna mı? Buna mı? He? Buna mı düştük? Ama bir izlemek lazım ya. Güzelmiş. Ben bayıldım. Ay, bayıldım Edward'a. Edward bir genel kültür bence ya. Bu ne ya? Ay bu ne kız? Aa. Aa, bir de şey mi çeksek kız, kapak fotoğrafı?
Ya, hızlı mı gidiyorum, yavaş mı gidiyorum anlamadım. Niye buna dolanmış? Şimdi bunun normalde ip olması lazım da ben onunla uğraşamam. Şöyle takayım ben. Allah burası. Niye girmiyorsun? Ha, bunlar ipli. Tamam, bunlar ipli. İpleriniz. Tamam, önce şu ipleri takalım. Bir tarafı süslesek de olur. Zaten arkasını kim görecek ki? Şöyle bak. Abla siz nasıl gidiyor yılbaşınız? İzleyenler bir yoruma yazsın ya. 10 izleneceğiz ya, siz yine de bir yazın. 10 kişi de 10 kişidir kemik tayfa. Ya benim yılbaşım nasıl gidiyor biliyor musunuz? Gidiyor gibi de gitmiyor gibi de ya. Aslında güzel. Ya yılbaşı değil de Aralık ayı olarak değerlendirirsek daha girmedik de. Kasım ayını değerlendireyim. O da bir Christmas'tır, Halloween'dir karışır ama. Güzel ya. Kasım ayını değerlendireyim. Şöyle. Hatta bu senemi bir değerlendireyim mi? Bu senem bence benim 10 üzerinden. Hayat rutini, kendinden bahsetme. Tamam, hadi kendimden bahsedeyim birazcık. Hadi, hadi bir genel kültür. Bir divanın hayatı nasıl geçiyor? Arkadaşlar ben 17 yaşında bir stajyerim. Lidl stajyerim hatta. İş yerim hakkında konuşabilirim. Arkadaşlar ben iş yerini başta o kadar çok seviyordum ki. Böyle bahşiş mahşiş oteldeydim. Belanızı versin. Kim seçtirdi bana orayı? Ya aslında o kadar mutsuz değilim. Ya mutsuz olmamın sebebi ben değilim, müdürlerim. Yani o kadar borcu ve sıkıcı davranıyorlar ki. Sevmedim ya. Hani ben bunaltıya gelemiyorum. İlişkide de olur, şeyde de olur. Bu nasıl yazık ya? Tatlı olmadı mı? Hayırdır? Çok değil ya. Hani bak normalde severim çalışmayı. 7 ay çalışmış deneyim. Ay iş yerinden en iyi yaptığım arkadaşlık da Beyza ablamdır. Beyza abla. O da Işık Üniversitesi'nde arkadaşlar ilk yardım mı, paramedik mi ne öyle bir şey okuyordu. Canım önün açık olsun. Zengin olsan sakın beni unutmuyorsun. And I want ya what you do now that Bu arada bitireceğim. Ya ben bunları kullanamıyorum ya şu an ip olmadığı için. Ne yapacağım? Ah, LED burada kız. Ya kapat, bir şey sormak için aramıştım.
Bilirsin. Lan kapat!
Kız. Çalışıyor mu acaba kız? Vekna geldi.
Lazım ya. Başka arkadaşlarımdan bahsedeyim. Şimdi bak. Ben 2024'e girer, 2025'e girerken kaç arkadaşım vardı? Bir 10-15 tane vardı herhalde. Ondan sonra arkadaşlar bundan bir iki kişi iflas etti. Dayanamadı herhalde bana. Ondan sonra kaça düştüm? Şu an kaç tane kemik arkadaşım var? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 tane falan. Birkaç kişi, bir <laughs> 4-5 kişi gitmiş hayatımdan. Allah belanızı versin. İyi ki gittiniz hayatımdan lan. İyi ki gittiniz lan. Burayı da biplersiniz bari. Ben biplersin diye ben bipleyeceğim. Bu arada bir şey diyeceğim. Benim edit yeteneğim yok. Ben ne yapacağım? Acaba challenge. Hiç editlemeden atmışım. Hani. Ne dediniz? Ama şu götüm ötüm gözüktü ya, olmaz. Azıcık yukarıları da alalım. Yok ya, bir edit lazım. Götüm ötüm. Hatta fotoğraf falan ekleyeceğim ya. Oğlum çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Hani ben yılbaşı ağacı süsleme ustası mıyım hani? Hani ne oldu? Cezası kapanmıyor. Ne bu? HP. Allah belanı versin ekranın. Yoksa ben bir Christmas çocuk muyum? Ben böyle Christmas için mi doğmuşum? Christmas da yılbaşı da aynı şey de yani. Christmas deyince daha havalı hissetmiyor musunuz? Ben hissediyorum. Bu taraf neresi? Bu taraf, ha, kameradan burasıymış. Sağ sol yok da ben. Azıcık buraları da süsleyeyim. Bak şimdi nasıl gözüküyor? Dur bir oradan bakayım. Bak geliştirilebilir. Öncelikle şuraya bir tane. Süsüm ne kadar var ya? Şu nereye ekle? Bu çok çirkin ya. Neyin ipleri var? Bunun ipi var mı kız? Yok, Allah belanı versin. Ay var, yokmuş. Bunu koyabilirim. Bunu koyarım. Bunu koyarım. Burada ip var da ben bunları takmakla uğraşamam ya. Bir de bununla mı uğraşacağım? Ne yana ya? Hani herkes ne yana? Ama bunları ekleyeceğim. Bu ne be? Şurada kalsın. Kafası yok ama olsun. Çok kafasızlarla geldik. Bu mu batacak bize? Bunun ipi yok. Bunun da ipi yok. İpi yok. İpi yok. İpi... Aa! İpi var. Bir tane de şunları ekleyeyim böyle. İpi olanları ekleyeceğim. Ya da ben böyle keserim. İplerimi atarım size. Aa, aslında güzel. İşte mi güzel durdu ha. Ben bunları ipleyeceğim herhalde. Üşendim ya, iplemeyeceğim. Ama şunu iplemek lazım ya. Bu çok güzel duruyor. Böyle mi böyle mi? Bir tanesini alayım da. Şimdi şuradan takayım. Friends don't lie. Aa, peki Stranger Things'in çıkıyor olması. Arkadaşlar bayılıyorum. Will'i sakın öldürmeyin. Will'i öldürürseniz gelirim oraya. Duffer kardeşler. Bana bakın. O Will ölmeyecek. Duydunuz mu beni?
Birisini gördüğün an yardım edeceksin ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bul.
O Will'i öldürürseniz çok...
Ay bir de ben bunu şey çekerim. Böyle işim bitince. Kutuya daha ihtiyacım yok şu an, gidebilirsin. Şimdi nerelere ekleyeyim? Ah! Aa! Çok acıdı kız. Daha bunu editleyeceğim. Ya beni ünlü edin ya. Üf. Boşuna mı çekiyorum şu an? Boşuna mı bu zahmet? Ya zaten yapacaktım da. Hani hadi bir de bir amacım olsun video için ya. Beni bir motive edin. Bir şey yapın. Manifeste şarkı çıkarıyor. Konudan konuya zıpla ama şey. Manifest. Çok bok atıyorlar ya. Ama işte ya abi kendi şeylerinde böyle eğleniyorlar. Hani onu izleyenler veya dinleyenleri mutlu ediyorlarsa, izlemeyenler ve mutlu olmayanlar da laf ediyorsa vardır bir kudurmuşluk. Çok
Kapatırsanız işte o zaman biz sizin üstünüze geliriz.
takmayın ya. Hani ne olabilir ki? O manifest kanka şarkı çıkarmış bok gibi ya. Dinleme. Kimse yalvarmadı sana ve kötü yorum yap diye de para almıyorsun. Ne boş yapıyorlar sadece ya. Bir insan bu kadar boş yapamaz ya. Sana ne be? Manifest manifest yapıyor kendi halinde. Bir de bu aralar şey... Ne konuşayım kız? Boş konuşayım birazcık. Kim alacağım? Duydunuz mu sesi? Yok. Para yok abi. Yok. Ay tamam. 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 Altına da bir hediye mi koy. Manifestlesen mi hediyeleri? Manifest yeah. Şu baba gibi oturayım, şunu ipleyeyim. Şu sarı da güzelmiş. Christmas baby. Ben ne bu da salağım ya. Aslında ben salak değilim. Eğlenmeyi iyi biliyorum. Peki bir şey diyeceğim. Sizce böyle mesela yaptım ya. Giriş sonuç olarak böyle şeye falan mı aslında TikTok'a? Küçük mini bir şey. Deniyorum. <laughs> Kambur duruyorum. Bakmayın öyle. Want you to know you want my soul, that woman. Şarkıları götüne atıyorum burada. Çok takmayın, tamam mı ablalar? Azıcık bana para kazandırın hadi. Param bitti. Şurası, şuraya, heh, şuraya. You want my heart. Şurası da boş. Şu kısım. Orada bir tane asarsam it's okay. Yine köylü babam gibi oturdu. Çok zor. Çok zor. Diyet zor. Ne yapayım, gittim. Burger yedim. Ama onda da domates, yeşillik falan vardı yani. Diyeti çok bozmaz o. Diyetin şanındandır bu. Şöyle, şöyle, şöyle. Come on, let boy. Nasıl oldu abla? Şimdi siz bir bekleyin. Ben şuna bir led takayım geleyim. Arkadaşlar ışığı taktım, dedim ki böyle hava... Aa, kız bitmemiş gelmiş. Bunun modu mu var yoksa?
Bu git geli bilerek yapıyormuş. Ya modu varmış. Neyse. Ah yo, yine gidiyor. Nereye gidiyor? Ne oluyor? Hayırdır? Bir de bir kapanış yakışır. Arkadaşlar, yılbaşı ağacım bitti ama ben de bittim ama nasıl yoruldum nasıl. Canım 2 güne kaldıracağım seni ama neyse. Bir de bir şöyle bir arkadan çekeyim, durun. Sonunda güzel ışık bulabildim. Hadi görüşürüz ya. Oldu. Yani becerdim. Şu tarafı çok bakmayın. Ben onu şimdi birazcık çevirince sadece böyle dolu olan tarafı gözükecek. Beğenin. Bir abone olun ama like da atın. Hani beğen de like. Aradaki fark babam. Beğenirseniz çok iyi olur. Yani böyle bir video atar mıyım her zaman? Geri dönüşe göre ya. Bak bir kendime bir de oraya bakınca bir şaşıyorlar. Şöyleyim. Ama bir abone olun yani, tamam mı? Halledeceğiz biz onu anneciğim. Hadi görüşürüz.